Üçüncü soruya bakalım. bir, üç, dört, altı sayılarından her biri aralarında toplama, çıkarma, çarpma işlemleri olan aşağıdaki kutuları her bir kutuda bir sayı olacak şekilde yazılacakmış. Ee, şöyle yapalım. Çarpmayı yine parantez içine alalım öncelik olduğu için. Yan yana olan her iki kutudan birine tek sayı yazılacağına göre bu işlemin sonucu en az kaçtır? O zaman tek çift, tek çift, tek çift gidecek veya çift tek, e, çift tek şeklinde gidecek. Yan yana olan kutudan her iki kutudan birinde tek sayı olacak. Tek sayılarımız kimler? Ee, bir ile üç. Çift sayılarımız da dört ile altı. Şimdi başlayalım. <clears throat> Bir kere bu farkın en az olması için, minimum olması için şu toplamın en az, şu çarpımın da en fazla olması lazım. Ee, birini tek, birini çift seçeceğim. Toplam en az ne olur? Birini tek, birini çift. Yani bir, birini bir, birini dört. Diğerlerini de en büyük seçeceğim. Çıkarma işlemi olacağı için. Onu da üç ile altı seçerim. Dolayısıyla cevap beş eksi on sekizden bu işlemin sonucu en az eksi on üçtür deriz. Doğru seçenek C'dir.